Merhaba, hoş geldiniz. Karşılaşmanın ardından teknik direktörümüz Fatih Terim basın
Ee, Beşiktaş'ı tebrik ederek başlayalım. Aldığı üç puan için tebrik ediyorum. Ee, açıkçası ilk yarıya veya Diagne'nin atılışına bak kadar baktığımızda Marcao'nun geri pasının haricinde pek de ciddi bir tehlikeyle yüzde yüz gol pozisyonunda karşılaşmadık. Ee, Beşiktaş ön dörtlüsüne çok da fazla şans vermedik açıkçası. Ki etkin bir ön dörtlü. Ee, ancak tabii elli sekizde oyuncumuzun atılması özellikle böyle büyük maçlarda, derbi maçlarında hiçbir teknik adamın isteyeceği, arzu edeceği veyahut da bekleyeceği bir hadise değil. Ee, kırmızı kart, kırmızı kart bence. İnsan kafasıyla gideceği yere ayağıyla giderse kırmızı kart yer. Diğer oyuncu da bunu kullanır. Ee, belki görüntü işte ben topa dokunuyorum olabilir ama oynama mesafesinin yukarısına kaldırdığınız zaman rakip de size kafayı uzattığında kendinizi soyunma odasında bulursunuz. Maalesef at, bizde Falcao atılıyor, Diagne atılıyor. Epey maçta on kişi oynuyoruz. O ana kadar oyununda bir dengesizlik yok, sıkıntı yok. Hamlemizi yapacağız ama olmadı. Sahanın en iyilerinden orada vurdurmamalılardı. Dakika seksen, yetmiş dokuz, seksen son on dakikaya girerken. Ama tabii bu havada, ağır sahada on kişi oynamak hiç kolay değil açıkçası. Maç öncesi planlarımızda defansif manada neredeyse hepsini yerine getirdik. Orta sahada olabilir ama ön alanda başarılı olduğumuz söylenemez. Ee, açıkçası bu da beni üzüyor. Yani e, ön alanda daha başarılı olmamız gerekir. Ee, onun için tabii oyun içerisinde size neye hazırlanırsanız hazırlanın, eksik kaldığınız zaman büyük maçlarda Sonuç pek de istediğiniz gibi olmuyor. Ee, bir sıfırdan sonraki gol artık e, son saniyelerde veyahut az zaman kalmışken belki tekrar kovalayabilirdik ama o da e, oyunun zaten sonucu demekti benim için. Maalesef dediğim gibi ikisini de iyi oynayan oyuncumuz yaptı o hatayı da. Ee, üç gün sonra tekrar bir maçımız var. Ondan sonra tekrar bir maçımız var. Daha çok maç var. Telafi etmeyi umuyorum. Ee, daha doğrusu telafi edeceğimizi düşünüyorum. Ee, tekrar Beşiktaş'ı tebrik ediyorum. Maçın hakemini sordunuz. E, Cüneyt Çakır Türkiye'nin en önemli, hatta Avrupa'da da isim yapmış önemli bir hakem. Yardımcıları önemli bitiriyor. Ee, VAR'a bir şey demeyeceğim. Daha doğrusu oralara girmek istemiyorum. Ee, çok açık yüreklilikle söyledim ben. Ee, listeyi de verdik. Onu da söyledik. İsimleri de söyledik. Ee, beraber de toplandık. Ee, daha vaktimiz var. Şimdi buradan bazı şeyleri de aydınlatmak istiyorum. Biz burada transfer yapar isek belki de yaz ayındaki transfere küçük dokunuşlarla Galatasaray yeni bir takım haline gelecek. Çok fazla da ihtiyacı olmayacak. Ee, muhakkak ki ekonomik şartlar önemli. Ee, hiç itirazım yok. Ama e, e, dolayısıyla e, birçok dedim ben. Ee, olması için hep beraber uğraşacağız. Olmasa da yine söylüyorum, elimizdeki arkadaşlarımızla e, e, yine söylüyorum, şapkadan tavşan veya herhangi bir şey. E, bugün çok zengin kadrolarla oynuyoruz. E, kafamdaki benim plan çok uzun yılların Galatasaray'ı ortaya koymak. Bu planlarımı da anlatmıştım zaten. Ee, ama Temmuz'da buna başarılı olamadık buna maalesef. Ee, Ocak. İyi geceler.
İyi geceler.